Bir tarlada üretilen çilek miktarlarının aylara göre dağılımını gösteren daire grafiği yukarıda gösterilmiştir. Haziran ayında üretilen çilek yirmi tondur. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi derecelik açımız kaça karşılık geliyor? yirmi tona. Şimdi o zaman ne yapacağız? Temmuz ayında kaç ton üretim yapılmıştır dediğinde mecbur Temmuz ayına ait açıyı bulmamız gerekiyor. yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz yetmiş. Geriye arkadaşlar doksan derece kalıyor. O zaman diyeceğiz ki doksan dereceye kaç karşılık gelir? Burada gerekli sadeleştirmeleri yapabiliriz arkadaşlar. Ee, mesela ne yapalım? yirmi, e, yüz yirmiyi otuzla sadeleştirelim. Burada dört kalsın. Burada üç kalsın. Tekrardan yirmi ile dördü sadeleştirelim. Burada beş kalsın. Sonra da çapraz çarpımı yapıyoruz. Soru işareti buradan üç çarpı beşten on beş olarak bulunur. Yani B seçeneği doğru cevaptır. Ağustos ayındaki üretim bir önceki aya göre yüzde kaç artmıştır diyor. Ee, şimdi bu B şıkkının Ağustos ayındaki üretim bir önceki aya göre yüzde kaç artmıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar yüz yirmi, yirmi tona karşılık geliyordu. O zaman diyeceğiz ki Ağustos ayı bakın yüz derece. yüz derece kaça karşılık gelir? Burada gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. beşe böldüm altı, beşe böldüm beş yapıyor arkadaşlar. Tekrardan ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on yapıyor. Şimdi çapraz çarpım yapacağım. Soru işareti buradan elli bölü üç olarak gelir. Şimdi bu ne? Bu tabii ki de Ağustos. Bir önceki ay neydi? Bir önceki ay Temmuz'du. Bunu da bulmuştuk bir önceki şıkta on beş olarak. Arkadaşlar yüzde kaç artmıştır gibi sorularda şöyle yapıyoruz. Bir önceki e, yani şu anki ay Ağustos olduğu için elli bölü üç yazıyorum. Bir önceki ayda Temmuz on beş yazıyorum. Böyle arkadaşlar. Burada da on beş yazıyoruz. Artış miktarı çarpı yüz yazıyoruz. Yani bu artış miktarını vermiş oluyor. elli eksi kırk beş bölü üç çarpı on beş diyoruz. Ters çevriliyor, çarpılıyor. Bir de bölü çarpı düzeltiyorum. yüzü var arkadaşlar. Şurası beş yapar. Şununla şu sadeleşir, üç yapar. Ve sonuç olarak da arkadaşlar en son ne kalır? üç, üç bir de yüz kalır. Yani yüz bölü dokuz olmuş olur. Artış miktarı yüz bölü dokuz yani D seçeneği olur. Bir okuldaki onuncu sınıf şubelerinin matematik dersiyle ilgili sınıf ortalamaları ve standart sapmaları verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi en başarılı sınıf C'dir. Evet arkadaşlar, aritmetik ortalaması en yüksek olduğu için en başarılı sınıf C olur. En homojen sınıf A'dır. Arkadaşlar en homojen sınıf evet A'dır. Neden A'dır? Çünkü arkadaşlar standart sapmanın e, yüksek olması verilerin genel olarak ortalamadan uzak konumlandığına işaret eder. Yani burada mesela en homojen, burada standart sapma en düşük e, A sınıfı olduğu için en homojen de budur. En homojen olmayan ise C'dir arkadaşlar. Onun standart sapması daha yüksektir. O yüzden iki de doğrudur. En başarılı sınıf B'dir diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Böylelikle doğru cevap bir ve iki olur. Yani D seçeneği.
Bir ilçedeki okullardan iki bin yirmi üç Y K S sınavını kazanan öğrenci sayıları ile sayıları ile iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre değişimini gösteren grafikler verilmiş. iki bin yirmi dört yılında kazanan öğrenci sayısı en fazla olan okul hangisidir? Arkadaşlar bariz bir şekilde belli arkadaşlar, yüzde otuz olarak pozitif yönde art-, artmış. Doğal olarak doğru cevap B seçeneği olur. İlçedeki iki bin yirmi dört yılında kazanan öğrenci sayısı iki bin yirmi üç yılında kazanan öğrenci sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar mesela A'ya bakıyoruz. Değişim yüzde yirmi olmuş ve artmış. A'yı buluyoruz arkadaşlar. A kaç? seksen. seksenin yüzde yirmi artmış halini buluyoruz arkadaşlar. Yani yüzde yirmi artarsa ne kadar artar? Onu bulalım. Hepsini bulmaya gerek yok. Sonuçta burada da zaten kaç fazladır diye sorulmuş. seksen çarpı ne yapıyoruz? yirmi bölü yüz diyoruz. Yani aslında beşte biri buradan on altı artmış oluyor. Sadeleştirdiğinde burada beş oluyor. seksen bölü beşte on altı yapıyor. B'ye geçelim. B kaç? B yüz yirmi. yüz yirmi çarpı otuz bölü yüz diyoruz arkadaşlar. Bakın şu sıfırlar gidiyor. üç çarpı on iki otuz altı yapıyor buradan. Bu tabii ki pozitif yönde artıyor. E'ye geçelim. Önce pozitifleri bulalım. altmış arkadaşlar E. altmış çarpı yine beşte bir arkadaşlar. Buradan da on iki gelecek. Şurayı bir hesaplayalım isterseniz. kırk sekiz, on altıda elli dört, altmış dört yapacak. Bu pozitif. Negatifleri hesaplıyoruz. C'ye bakıyoruz. C yüz arkadaşlar. yüzde on eksilecek. Direkt on yapar. D'de yüz altmış, yüzde yirmi arkadaşlar. Bu da on altı çarpı ikiden eksi otuz iki olacak arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan ikisini topluyoruz. kırk iki olarak buluyoruz. altmış dörtten de kırk ikiyi çıkarırsam yirmi iki olarak artış miktarını, artan öğrenci sayısını bulmuş olurum. Doğru cevap B seçeneği. iki bin yirmi üç yılında kazanan öğrenci sayıları daire grafiğiyle gösterildiğinde C okuluna ait daire diliminin merkez açısı yaklaşık kaç derece olur? Şimdi tam sonuç istemiyor, yaklaşık istiyor. Şimdi C'yi buluyoruz. C kaç? yüz. yüz bölü topluyoruz tamamını. Arkadaşlar yüz, yüz seksen, iki yüz, üç yüz yaptı. üç yüz, dört yüz altmış, beş yüz yirmi. Çarpı üç yüz altmış diyoruz. Niye? Çünkü işte daire grafiğinde soruyor. Merkez açısı soruluyor arkadaşlar. Şimdi sıfırların biri gitti. Ee, ne olur arkadaşlar? Buradan üç yüz altmış bölü elli iki, bir de tabi sıfır var. üç bin altı yüz bölü elli iki olacak arkadaşlar. Bunu bölerseniz yaklaşık olarak altmış dokuz küsür yapıyor arkadaşlar. O yüzden de doğru cevap yetmiş oluyor. Yani C seçeneği doğru cevap. Bir organize sanayi bölgesindeki A ve B şirketlerinde çalışan kadın ve erkek sayıları verilmiş. Buna göre A ve B şirketlerinde çalışan kadın ve erkek sayısı sütun grafiği hangisidir?
Arkadaşlar A şirketinde e, şimdi bakın burada sarı gibi görünüyor. Bu e, kadın arkadaşlar, bu erkek. Şu kadın, bu erkek. Şimdi yetmiş kadın var, elli erkek var. Uyuyor arkadaşlar. Burada kırk kadın var, altmış da erkek var. Yani aslında direkt A şıkkı arkadaşlar doğru cevap, çünkü tutuyor. Şimdi burada bakın eşit gibi vermiş her ikisini, olmaz. Burada zaten kadın erkekten az gösterilmiş. Olmaz arkadaşlar. Burada da sanki daha fazla gibi. Burada zaten eşit verilmiş. Doğru cevap A seçeneği olacak. Bir şehirdeki planlama teşkilatı on sekiz yaşından küçük kişilerin eğitim seviyesini belirleyen bir grafik hazırlamış. İlköğretim mezunu sayısının yüzde kırkı. Şimdi arkadaşlar bunları direkt yani mesela yüz seksen K, orta öğretim yüz yirmi K, işte üniversiteye de ben altmış K diyebilirim. Yani bu kadar kişi olsun diyebilirim. Şimdi ilköğretimin yüzde kırkı, ilköğretim yani yüz seksen K çarpı kırk bölü yüz diyeceğim. Artı e, üniversite mezunu sayısının da yüzde yirmisi yani altmış K çarpı yirmi bölü yüz eşittir ne olacakmış? Toplamı iki yüz on bin kişi olacakmış. Evet. Bayağı da fazlaymış. Buna göre orta öğretim mezunu kişi sayısı kaç bindir? Yani yüz yirmi çarpı K kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın bir, iki, bir, iki gitti. Burası on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki K olarak geldi. Artı bununla bunu sadeleştirebiliriz. beş deriz. Bununla da bunu sadeleştiririz. on iki, on iki K da buradan gelir. Eşittir iki yüz on bin. Arkadaşlar buradan seksen dört K eşittir iki yüz on bin. Buradan da karşı tarafa seksen dördü atarsak K'yı bulmuş oluruz. Yani biraz büyük bir sayı çıktı arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi bir şey çıkmadı. Şimdi yalnız yüz yirmi K diyor. Bunu da ne yapacağız? Bu K olduğuna göre yüz yirmi ile çarpacağız. Belki bunu yaptığımızda daha hoş, daha yakışıklı bir şey çıkabilir. Şimdi arkadaşlar seksen dördü ben mesela yediye bölebilirim. on iki defa var. yirmi biri de yediye bölebilirim. üç defa var. Hmm, şimdi oldu işte bakın. Bununla bunu sadeleştiriyorum. Burada on kalıyor. Doğru cevap da böylelikle arkadaşlar üç yüz bin kişi olmuş oluyor. Doğru cevap D seçeneği. İfadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir veri grubu verilmiş. Küçükten büyüğe doğru da sıralanmış. Şimdi grubun açıklığı dokuzdur. Evet, en büyükten en küçük çıkarıldığında grubun açıklığı bulunur. Bu doğru. Standart sapması dört. Şimdi önce bir aritmetik ortalamayı bulalım arkadaşlar. Bunu şöyle gösteriyoruz. X üzeri çizgiyle. Şimdi topluyoruz. on, on beş, yirmi, işte yirmi yedi olsun. otuz bir, otuz iki, otuz dört olsun arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz otuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, eleman var. Şimdi otuz dört bölü sekiz diyoruz. Buradan on yedi bölü dört geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar standart sapmasının dört çıkması mümkün değil. Çünkü standart sapma biliyorsunuz. Standart sapma diyelim. Şöyle bulunuyordu. Mesela x bir eksi x e, aritmetik ortalamanın yani x üssünün karesi artı x iki eksi x üssünün karesi artı nokta nokta bölü n eksi bir ile bulunuyordu arkadaşlar. Ama buradan rasyonel olduğu için bunun tam sayı çıkması mümkün değil. Grubun medyanı üçtür. Şimdi grubun medyanı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Medyan e, ortanca terim demek. Şimdi bakıyoruz kaç terim var? sekiz terim. iki, dört, altı, sekiz. Yani arkadaşlar şuradaki üç ve dördün toplamının e, yarısı olmalıydı. Yani üç buçuk olmalıydı ama burada üç diyor. O yüzden doğru cevap A seçeneği olacak. Bir ilimizde farklı yıllarda çiftlikte yetiştirilen küçük ve büyükbaş hayvan sayıları birinci grafikte, merada yetiştirilen küçükbaş ve büyükbaş hayvan sayıları ikinci grafikte gösterilmiş. Buna göre yorumlardan hangisi yanlıştır? Meradaki hayvan sayısı her yıl artmıştır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genel olarak hepsini bir hesaplayalım. elli, yetmiş, seksen, elli, elliye elli, burası otuz, burası elli. Burayı da hesaplayalım. altmış, yetmiş, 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 e, sonrasında yüz, yüz ve doksan arkadaşlar. Şimdi bütün soruları cevaplayabiliriz. Meradaki hayvan sayısı her yıl artmıştır. Meraya geliyoruz. yüz otuzdan yüz kırka çıkmış. Sonra yüz yetmişe, sonra yüz doksana. Evet. Çiftlikteki toplam hayvan sayısı her yıl meradaki toplam hayvan sayısından azdır. Şimdi bakıyoruz. yüz yirmi bakın şuraya gelin. yüz yirmi bakın yüz otuz, yüz otuz, yüz kırk, yüz, yüz yetmiş, seksen arkadaşlar. Burası da yüz doksan. Evet, bu da doğru. Çiftlikteki ve meradaki büyükbaş hayvan sayıları arasındaki fark en çok iki bin yirmi üçte gerçekleşmiştir diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Büyükbaş hayvan sayısı soruluyor. Büyükbaş maviydi. yüz. Buraya bakıyoruz. Burada otuz, yetmiş. Evet arkadaşlar, diğer yıllara bakıyoruz. Burada iki bin yirmi ikide yirmi mesela. iki bin yirmi birde on. iki bin yirmide yine on. Doğru. Çiftlikteki küçükbaş hayvan sayıları her yıl meradaki toplam hayvan sayısından azdır. Çiftliğe geliyoruz. Küçükbaş dediğimiz pembeydi. yetmiş. Bakıyoruz. Evet. Bakın toplam diyor. yüz otuz eksik. Yani az. Daha sonra bakıyoruz elli. E yine az. Bakın yüz kırk. Yani toplam dediği için arkadaşlar zaten direkt belli. Çiftlikteki hayvan sayıları her yıl azalmıştır. Bakıyoruz burada mesela yüz otuz, yüz yirmi iken düzeltiyorum. Burada arkadaşlar yüz otuza çıkmış. Her yıl azalmamış. Bakın burada artmış. Yani E seçeneği yanlış cevap.
Meradaki hayvan sayısının bir önceki yıla göre artışı en çok kaç bindir? Hemen hesaplıyoruz arkadaşlar. Bakın toplamı yüz otuz. Burası yüz kırk. Burası yetmiş artı yüzden yüz yetmiş. Burası da yüz doksan. Bakıyoruz arkadaşlar kaç bin? yüz yetmiş binden bakın. Daha doğrusu yüz kırk binden yüz yetmiş bine çıkmış. Yani arada otuz binlik bir fark var. Diğerlerinde burada yirmi mesela. Burada on. Öyle arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Okuldaki altı arkadaşın dokuzuncu sınıf not ortalamaları sırasıyla bunlarmış arkadaşlar. altı arkadaştan bir kişi ayrıldığında kalan beş kişinin not ortalaması değişmediğine göre sınıftan ayrılan öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar altmış sekiz, seksen üç, seksen beş, doksan, doksan ve tekrardan doksan dört. Şimdi bunların hepsini toplayalım arkadaşlar. Sonra da altıya bölelim. on bir, on altı, yirmi, iki elde arkadaşlar. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz üç, kırk iki, elli bir arkadaşlar. beş yüz on bölü altı diyoruz. Şimdi buradan önce bir e, isterseniz üçe bölelim. üçe bölersek yüz yetmiş yapar. Burada iki kaldı. Sonra da ikiye bölüyorum. Bakın her iki tarafı. Buradan da kaç olur? seksen beş olur arkadaşlar. Doğal olarak kim ayrılırsa e, değişmez arkadaşlar aritmetik ortalama. Üçüncü arkadaş o da kimdi? Cem'di. Yani doğru cevap B seçeneği olacak. Bir okuldaki ekmek israfını önlemek için günlere göre çöpe atılan ekmek yüzdeleri tabloda verilmiş. Hafta içinde dört yüz bin ekmek her gün eşit miktarda verildiğine göre diyor arkadaşlar. Şimdi dört yüz bin ekmek verilmiş her gün eşit miktarda. Bu ne demek? beş gün olduğu için arkadaşlar toplamda e, yani bir günde seksen bin ekmek veriliyor. Şimdi salı günü on altı bin ekmek atılmıştır diyor. Salı günü yüzde yirmisi atılmış. Bu ne demek? beşte biri demek arkadaşlar. O da evet. Yani bir, beş, bu da on altı bin yapar. Yazmıyorum binini. Bir doğru arkadaşlar. En çok e, cuma günü ekmek tüketilmiştir diyor. Şimdi yüzde kırkı ne yapılmış arkadaşlar? Atılmış mı bunun? Evet, o zaman e, nasıl en çok tüketilmiş olur? En çok atılmış olabilir. Bu yanlış. beş günde toplam yüz yirmi bin ekmek atılmıştır. E, şimdi pazartesiden başlayalım. Salıyı bulduk zaten. Şuraya da yazalım şu üst kısmına. on altı bin burada. yüzde otuza atılıyor. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört bin olacak. Arkadaşlar yüzde yirmi beş. Ee, burada da sekiz çarpı iki buçuk diyeceğiz arkadaşlar. Bakın nasıl olduğunu hemen anlatıyorum. seksen çarpı yüzde yirmi beş ya sıfır virgül yirmi beş olur arkadaşlar. Buradan da ne yapar? sekiz çarpı iki buçuk yapar. Bakın sekiz çarpı iki buçuk.
Yani biraz işlemleri e, hızlandırmış oluyoruz. Buradan da yirmi gelir. E, burada da arkadaşlar seksen çarpı ne olur? Bu sefer üç buçuk olur. yirmi dört, e, yirmi sekiz olur buradan da. Burası da seksen çarpı, yani daha doğrusu sekiz çarpı dört, seksen çarpı demeye gerek yok. Buradan da otuz iki gelir. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Kolayları toplayalım önce. Burası altmış yaptı. seksen. Şurası bakın altı ile dört doksan, yüz, yüz yirmi. Evet, bu da doğru. Doğru cevap E seçeneği olacak. Bir ilde bulunan beş farklı hastanede çalışan doktor sayıları dairesel grafikte. E, Mayıs ayında yapılan ameliyat sayıları da sütun grafiğinde verilmiş. Hangi hastanede doktor başına yapılan ortalama ameliyat sayısı en fazladır? Şimdi arkadaşlar buradan bir kere daire grafiğinden yüzdeleri bir hesaplayalım. Oranları bulalım. Şimdi şurada verilmeyen A e, hastanesinde verilmeyen e, bir açı var. Onu bir bulalım. yüz, yüz elli, iki yüz on, üç yüz, geriye altmış kalır. Şimdi daha sonra kısımda ne yapıyoruz? Oranlıyoruz. Hepsini altıya düzeltiyorum. ona bölelim, altıya değil. altı K, altı K, on K, beş K. Burası doksan olduğu için dokuz K olacaktır. Bunlar sayılar. Şimdi mesela A'dan başlayalım arkadaşlar. otuz iki bölü ne diyeceğiz? otuz iki bölü K'sına böleceğiz A'nın. altı. K demeye de gerek yok. Buradan kaç gelir? beş küsür gelir. Şöyle beş küsür yapalım. B'ye geçelim. B arkadaşlar yirmi. yirmi bölü on. Yani bu da çok az. Bakın yirmi bölü on iki. C'ye geçelim. C kaç? Ee, C arkadaşlar yirmi yedi bölü beş. Buradan da beş küsür gelir. D'ye geçelim. D'ye bakıyoruz. dokuz K ama otuz yedi. otuz yedi bölü dokuz diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar dört küsür gelir. E'ye baktığımızda ise kırk bölü altı K diyoruz. Buradan da arkadaşlar altı küsür geliyor. Yani yaklaşık yedi geliyor. O yüzden de doktor başına ortalama ameliyat sayısı en çok, en fazla E'dedir. Doğru cevap E seçeneği. E hastanesinde çalışan doktor sayısı on iki ise B hastanesinde doktor başına düşen ortalama ameliyat sayısı nedir? B hastanesini soruyor. Şimdi biraz önce bulmuştuk. Burası altmış demiştik. altı K. Bunları yazmaya tek tek gerek yok. E hastanesine geçelim. Bu da altı K idi. Şimdi altı K eşittir on iki diyoruz. K buradan kaç geliyor? iki geliyor. Sonra B hastanesine geçiyoruz. B'nin oranı neydi? on K idi arkadaşlar. O zaman on çarpı ikiden demek ki yirmi tane ne varmış? Doktor varmış. Daha sonra da kırk ameliyat var. Ne yapıyoruz? Bunu arkadaşlar yirmiye bölüyoruz. Buradan da kaç geliyor cevap? Buradan da iki gelmiş oluyor. Düzeltiyorum arkadaşlar. B olacaktı değil mi? E değildi. yirmi bölü yirmiden arkadaşlar buradan bir olur. Yani A seçeneği doğru cevap.
beş hastanedeki ameliyat sayıları daire grafiği ile gösterildiğinde E hastanesinde yapılan ameliyat sayısını gösteren daire diliminin merkez açısı C hastanesindekinin kaç fazlasıdır diye sorulmuş. Şimdi hepsini bir yazalım üzerlerine. otuz iki toplayacağız çünkü bunları. yirmi, yirmi yedi, otuz yedi, kırk. Şimdi C, E'den başlayalım arkadaşlar. E kaç olur? kırk bölü arkadaşlar altmış, doksan iki, doksan dokuz, yüz on yedi, yüz yirmi altı, yüz elli altı yapıyor. yüz elli altı çarpı üç yüz altmış. Şimdi buradan çok da böyle hani yakışıklı güzel bir sonuç gelmeyecek. Böyle bir kalsın. C'yi bir bulalım. C de arkadaşlar yirmi yedi bölü yüz elli altı çarpı üç yüz altmış olacak. Şimdi bu ikisini paydaları aynı arkadaşlar. Şunlar da aynı olunca bir ortak çarpan parantezine alıp bir çıkarmayı bir deneyeyim. Eksi diyeyim şuraya. yirmi yedi bölü üç yüz, düzeltiyorum üç yüz değil arkadaşlar. yüz elli altı çarpı olacak. yüz elli altı çarpı üç yüz altmış. Şimdi ortak olanlar var ya arkadaşlar. Burayı siliyorum. Diyorum ki üç yüz altmış bölü yüz elli altı parantezinde kırk eksi yirmi yedi olsun. Şimdi burası on üç mü? Evet. Şimdi burası yüz elli altı idi. on üç de sadeleşti. on iki kalır. üç yüz altmışta da on iki sadeleşirse cevap böylelikle otuz olarak bulunmuş olur. Yani E seçeneği doğru cevap.